Zaniolo, Kerem, önünde Icardi ama arkayı kim olacak? Torreira kaldı, kalacak. Büyük olasılıkla gitmeyecek.
Evet.
Ama sence orada kimi bitirmeye çalışıyorlar? Kamada gelecek mi? Paredes bence daha konusu kapandı. Orayı bir değerlendirelim. Nasıl bir orta saha olması gerekiyor? Fred var. Fred olacak mı? Fred mi? Ne diyorsun?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim abi. Zaha transferinden sonra bence Fred ve Fred gibi futbolcuların ihtimali çok fazla kalmadı. Ben öyle düşünüyorum. Nedeni de şu. Şimdi Fred tamam çok yetenekli, çok değerli bir futbolcu ama orta sahada çok böyle mücadeleye girebilen bir futbolcu değil. Zaten çok kısa. Ve Torreira gibi çok güçlü bir oyuncu da değil. Yani 8-10 arası oynayabilen, teknik özellikleriyle ön plana çıkan bir oyuncu. Galatasaray'ın bence orta sahaya bu saatten sonra alacağı futbolcu 4-4-2 formasyonuna da uyacak bir oyuncu olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani zaman zaman savunma önüne gelebilen, savunma yeterlilikleri en az hücum yeterlilikleri kadar iyi olan bir futbolcu bekliyorum ben. Yani 8 numarada mesela şu an Sergio Oliveira'mız var. Örnek vereyim. Sergio Oliveira işte hücum katkısı anlamında işte pas oyununda iyi bir oyuncu. Doğru mudur abi? Yani pas kalitesi iyi. Orta sahada top çeviren bir oyuncu. Ama eksiği ne? Tempo ve savunmada çok yeterli bir oyuncu değil. Yani savunmada mücadele gücü çok yüksek bir oyuncu değil. Dolayısıyla o anlamda bir değişim olacaktır bence mutlaka.
Değil. Evet, sen söyle, devam et. Burada.
<laughs> Mutlaka mutlaka bir değişim olacaktır. Şu anlamda değişim olacaktır. Hem mücadele gücü yüksek, hem pas kalitesi olan, hem de savunma yeterlilikleri olan bir futbolcu bekliyorum. Yani Torreira kadar savunmaya katkı veren bir oyuncu olmalı ki biz örnek vereyim 4-4-2'de oynasak, 4-2-3-1'de oynasak, Zaniolo'yu 10 numaraya atarız. Kerem'le Zaha'yı kanatlara atarız. Bu önde de Icardi. Bu 4 tane futbolcunun ağırlığını kaldıracak bir orta saha lazım bize. Yani orta sahada öyle Fred'le bence bu çok olmaz. Torreira'nın sırtına büyük yük biner. Ondan sonra Torreira maazallah kambur olabilir abi. Dolayısıyla orta sahaya Torreira'nın yükünü hafifletecek, savunmaya da fazlasıyla katkı verecek bir oyuncu bekliyorum. Tempolu bir oyuncu olabilir. Topla dikine çıkışlar yapabilen bir oyuncu olabilir. Ama bence savunması da bu anlamda yeni Zaha transferiyle beraber savunması çok güçlü bir oyuncu almak çok daha mantıklı olacak diye tahmin ediyorum. Yine ses gitti herhalde bu saatte. Bu neyden kaynaklı bilmiyorum ama.
<laughs> Tekrar bir girsin çıksın Musa abi. İnternet kaynaklı herhalde, bilmiyorum ama mesela şey sormuştu. Ona da kısa cevap vereyim Musa abi gelene kadar. Kamada gelir mi gelmez mi diye. Şimdi Kamada aslında 10 numara için aradığımız profile yakın bir futbolcu olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü şimdi ön alandaki futbolcuların savunma yetileri daha düşük oyuncular oldukları için yani işte Rashica'lı kurgu ile Zaha'lı kurgu aynı olmaz. Şimdi Zaha'nın savunmaya verdiği katkıyla Rashica'nın savunmaya verdiği katkı bir olmaz. Dolayısıyla da orta sahada aslında kademelere girecek oyuncular arıyor olabilirsiniz. Ya da orta saha 10 numarada da aslında zaman zaman Zaniolo'yu kullanmadığınızda ya da Zaniolo takımdan ayrıldığı formül üzerinden konuşuyorum. Belki Şampiyonlar Ligi maçlarında Kerem'in yedeğe gelip Zaha'nın solda, Zaniolo'nun sağda olduğu formüller de oynatılabilir. Yani ön alan üçlüsü Icardi, Zaniolo, Zaha da olabilir bazen. Ben Şampiyonlar Ligi'nde Okan Hoca'nın bunu da kullanacağını düşünüyorum. Özellikle orada yerli kuralı elbette yok. Dolayısıyla da böyle bir kural üzerinde de durabilir. Bu anlamda hani 10 numara için de böyle dengeli bir profil alabilir Galatasaray. Bunu hep bütün yayınlarda anlatmıştım. Beni izleyen arkadaşların hepsi bilir. Hep şunu söyledim. Orta saha kurgusu, yani Galatasaray'ın 8 için alacağı futbolcu ya da ön alan alacağı futbolcular 10 numarayı da belirleyecektir dedim. 10 numaraya eğer Galatasaray ön alan hattı yeterli kadar hücumlu gücü yüksek oyunculardan oluşmazsa, ki şu an mükemmel hücumcularımız var, oluşmazsa 10 numaraya Talisca gibi bir futbolcu da olabilir dedim. Yani gol yetisi çok yüksek olan, sezon içerisinde çift tanelerde gollere ulaşabilecek bir 10 numara alabilir Galatasaray diye düşündüğümü söylemiştim. Ama şu an ön alan hücum hattımız Zaha ile, Kerem'le, Zaniolo'yla, Icardi ile, Bakambu ile çok daha güçlü hale geldiği için Kamada gibi asist özellikleri olan, koşan, mücadele eden bir 10 numarada alabilir diye tahmin ediyorum Galatasaray. Yani o Zaha transferi hem orta sahaya alınacak 6-8 arasındaki futbolcunun profilini değiştirdi, hem de 10 numaraya alınacak futbolcu profilini değiştirdi diye tahmin ediyorum.
Evet. Arkadaşlar Uğur'ana şunu hatırlatacaktım ve sizlere de hatırlatalım. Uğurhan, eğer ben son 20 dakikada gene böyle bir düşme yaşarsa saat 12'de Eyüp Yıldız'ın yayını var. Eyüp Yıldız'da çok önemli bilgiler var. Bizden sonra Eyüp Yıldız TV'de izleyebilirsiniz diye hatırlatmasını. Sen de ben düşersem ve sesim gelmezse 12'de bu hatırlatmayı yapıp yayını ben kapatacağım. Çünkü son 2 dakika girmenin bir esprisi kalmayacak çünkü diye düşünüyorum. Bunun bilgisini verelim diye sana bunu söyledim. Şimdi Uğurhan, çok da güzel özetledin aslında. Ben bunu daha sonrasında soracaktım ama şimdi görsellerimiz de var. Zaha'nın Futbola prime yaptığı dönemlerdeki oynadığı mevki sağdan başlayıp sağ kanat oyuncusu olarak başlayıp sonra sola geçip sonrasında da forvet arkası sahte 9'a evrildiği bir oyun şablonu var, kariyeri var. Ve üç yerde de aslında başarı olmuş. Yani bu şunu gösteriyor. Onun için anlatıyorum. Sağ tarafta da değerlendirebilir Okan Buruk. Solda da değerlendirebilir. Forvet arkası da değerlendirebilir. Yani böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Ne diyorsun? Yani oyun anlamında Okan Buruk nerede değerlendirecek sence?
Vallahi elini çok güçlendirdi. Onu bir kere söyleyeyim. Az önce aslında anlattım abi. Duydum duymadım bilmiyorum ama yani Şampiyonlar Ligi maçlarında bazen orta saha kurgusuna, orta saha yapısına göre Icardi'nin önde olduğu, Zaha'nın solda, Zaniolo'nun sağda olduğu bir kurgu görebiliriz. Yani üçlü kurguda Zaha, Zaniolo, Icardi'yi görebiliriz. Bazen Kerem'in Şampiyonlar Ligi maçlarında kenara geldiği kurgular da olabilir. Yani her şey ligden ibaret değil aslında baktığımız zaman. Evet, ligde yerli kuralı var ama Avrupa'da yok. Bundan ötürü de zaman zaman Kerem'in kenara geldiği, Zaha'nın sola geçtiği oyun kurguları olabilir. Bazen ligde Kerem'in olduğu, Zaniolo'nun 10 numaraya geçip Zaha'nın sağda olduğu kurgular da olabilir. Yani Zaha'nın aslında kariyerine baktığımız zaman ben sana verilerini de paylaşayım abi. Daha net bir paylaşım olsun. Şimdi en çok oynadığı mevki sağ kanat ama sağ kanatta sol kanatta oynadığı maç sayıları birbirine çok yakın. Yani sağ kanatta kariyerinde 163 maç oynamış, 25 gol atıp 33 asist yapmış. Sol kanatta da 154 maç oynamış, 35 gol atıp 23 asist yapmış. Yani maç sayıları birbirine çok yakın ama solda oynadığında gol atma özelliğinin çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunun da sebebi şudur muhtemelen. Çünkü bu oyuncu sağ ayaklı bir oyuncu abi. Yani ters ayakla oynadığı zaman topu içeri çektiğinde yapacağı ilk iş nedir abi? Şut atar. Doğru mu?
Evet.
Burada yani solda oynadığında demek ki içeri çektiğinde şut atmış ve gol atma olasılığı daha artmış. Ama sağda oynadığında topla çizgiyi daha fazla inen bir futbolcu. Ters ayakla oynamadığı için. Topla daha fazla çizgiye indiği için de sağ kanatta oynadığında da asist özelliklerinin daha ön plana çıktığını ve daha fazla asist yaptığını görüyoruz. Bu anlamda bir kıyaslama yapmış olduk. Yani solda oynattığınızda gol atma olasılığı daha yüksek olur. Sağda oynattığınızda asist yapma olasılığı daha yüksek olur. Ama kariyerinde santrafor olarak da toplamda 75 resmi maç oynadığını söyleyeyim. Yani santrafora da gözünüz kapalı koyabileceğiniz bir oyuncu. Yani 4-4-2 oynadığınızda ki Okan Hoca'nın 4-4-2 oynamak istediğini geçen seneden biliyoruz. Ama geçen sene o oyun sistemine uygun oyuncular yoktu. Mesela 4-4-2'yi hangi iki golcüyle oynayabilirdi Galatasaray geçen sene abi? 4-4-2'nin ön ikisi kim olabilirdi Galatasaray'da geçen sene? Var mıydı böyle bir isim?
Yani
Icardi'nin yanına yazabileceği bir oyuncu var mıydı? Bence yoktu.
Biraz Mertens olabilirdi.
Yani
Yani
Mertens aslında mesela Okan Hoca'nın orada aradığı profili sana söyleyeyim abi. Hızlı bir oyuncu istiyor. Yani Mertens o anlamda gücünü, hızını çok kaybetti. Barış olabilirdi ki Fenerbahçe maçında kullandı Barış o şekilde. Ama Barış da çok sonradan ortaya çıktı. Yani Barış da sezonun başlangıcında bir formasyon olarak Barış'ı forvet olarak hiç aklımızın ucundan geçmiyor. Sezon içerisinde forvet olarak Barış'ı kullanıp acaba Barış'tan forvet olur mu diye düşünmeye başladık. Ama şu an Okan Hoca'nın elinde Mauro Icardi'nin yanına 4-4-2'de koyabileceği bana göre 3 tane futbolcu var abi. Kimdir bu futbolcular? 1. Zaha. Gözüm kapalı yazarım. Hızlı, hareketli, savunma arkası koşusu olan Icardi'ye stoperleri peşine takıp Icardi'ye büyük boşluklar oluşturabilecek bir futbolcu. 2. Bakambu. Bakambu da yine çok fazla hareketli olan, kanatlara deplase olup Icardi'yi fazlasıyla boşa çıkarabilen, zaman zaman kendisi de gol atabilen bir futbolcu. Üçüncü oyuncu da Halil Dervişoğlu. Halil de yine kanatlara zaman zaman kayan, deplase olan ikinci golcü olarak kullanılabilecek bir oyuncu. Hatta bir maç söyleyeyim sana. Bir milli maçta Burak'la beraber oynamıştı. Hem Burak'a çok fazla alan açmıştı hem de kendisi fazlaca gol atmıştı. Hat-trick yapmıştı herhalde yanlış hatırlamıyorsam o maçta. Bir milli maçta 4-4-2'de oynamıştı. Yani 3 tane orada Icardi'nin yanına gözümüz kapalı yazabileceğimiz bir oyuncu var. 3 tane oyuncu var. Bir de Barış'ı yazarsın oraya 4. Yani 4-4-2 kurgusuna şu anki Galatasaray'ın hücum hattı uyumlu. Ama orta saha hattını da uyumlu hale getirmek lazım. O orta saha hattını da uyumlu hale getirmek için de Torreira'nın yanına en az Torreira kadar koşan, mücadele eden, savunma yetisi iyi olan bir futbolcu yazmak gerekiyor.
8 numara, 6 değil de 8 numara gibi bir yani box to box oyun.
Vallahi 8 numara mı olur, 6 mı olur bilmem. 4-4-2 oynayacaksak 6 da olabilir abi. Yani zaten şu an artık mesela klasik bir 6 numara yok. Yani Galatasaray Willian Arao alacak hali yok abi. Yani Galatasaray'ın alacağı 6 numara kimdir mesela? Paredes'se Paredes 8-10'u oynayabilen teknik özelliklere sahip bir oyuncu. Yani öyle klasik işte tahta ayaklı 6 numara zaten almazsın. Ama topla çıkışlar yapabilen ama fizik anlamında da güçlü, fiziksel mücadeleden kaçmayan Sergio Oliveira o anlamda mesela geçen sene en çok eleştirildiği olaylardan birisi kendini çok kolay yere bırakıyordu. Ama bundan uzak bir futbolcu alırsın. Hem bileği hem de mücadeleden koşan, basan bir oyuncu alırsın. O zaman orta saha kurgun bambaşka bir hale bürünür.
Peki acaba bu söylediğimden şunu mu anlamak lazım? Mesela bu kurguya göre sanki 10 numaraya ihtiyaç yok. Hani 10 numara alınmayacak mı sence?
Valla ben 4-4-2'yi ana formasyon olarak oynayacağımızı düşünmüyorum. Ama oynayacağımız maçlar mutlaka olacaktır. Özellikle Türkiye Ligi'nde bence olmalı.
Şimdi evet, bir de buradaki şu mevzu da var. Mesela bu Avrupa için aslında Avrupa'daki bir maç için çıkartılmış. Buraya yabancı da koysan, boştaki yere yabancı da koysan sıkıntı yaşamıyorsun ama yani şurası o kadar değerli oldu ki arkadaşlar. Mesela eğer böyle bir şablonla çıkacaksak buradaki oyuncunun da yerli olması gerekiyor. Çünkü veya kalenin yerli olması gerekiyor. Bir, burada Abdülkerim var, bir de Kerem var. Uğran. Burada böyle yerli gurbetçi bir oyuncu <clears throat> değerlendirmesi gelecek mi? İşte Suat Serdar'ı yazanlar vardı az önce.
Kerem gelecek diye tahmin ediyorum abi de Kerem orada doğrudan oynar mı orası biraz muamma tabii. Ama ben Kerem'in gelmesini bekliyorum, onu söyleyeyim. Suat mesela çok iyi olur. Suat da mücadeleden kaçmayan, fiziksel anlamda koşan, basan bir futbolcu. Oraya öyle bir hamle gelebilir ama ben az önce mesela ekrana getirdiğim kadronun Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi için çok uygun olacağını düşünmüyorum abi. Özellikle grup aşaması için. Yani o kurgu işte Zaniolo ile Kerem'in kanatlarda olduğu kurgu üzerinden biz çok problem yaşayabiliriz. Ama hangi maçlarda kullanılır o kurgu onu da söyleyeyim. İç sahada böyle ilk 20-25 dakikada işi bitireyim, ondan sonra rolanti oynayayım diyeceğim maçlarda 4-4-2 ile çıkıp zaten şu kurgu yani Icardi, Zaha, Maha 50 bin taraftar muhtemelen ilk 45 dakikada işte Alanyaspor, Sivas ve benzeri takımlara muhtemelen 4-5 tane atarsın zaten 20-25 dakika.
Evet. Mesela burada da üçlü 4-3-3 sistemine ne diyorsun? Yani bunu kullanacak mıdır Okan Buruk? Okan Buruk bunu mu hedefliyor sence? Böyle bir sistemi mi?
4-4-4. Şimdi şöyle söyleyeyim abi, ben Okan Buruk'u biraz tanıyorsam Okan Buruk'un ana formasyonu 4-2-3-1 ve 4-4-2'dir. Yani ya 10 numaralı kurguyla oynar ya da 4-4-2 ile oynar. Ben 4-3-3'ü çok fazla tercih edeceğini, oynayacağını düşünmüyorum.
Tamam. Burada da gene bu da gene yabancı kuralına göre.
Ama ne olursa olsun yani orta sahaya alacağımız futbolcu şu an inanılmaz değerli halde abi. Yani oraya gelecek profil çok çok mühim.
Bu da geçen seneki oynadığımız sistem aslında. Burada 4-2.
Yani Mesela Kerem'i orada değerlendirmeye, bilmiyorum hatırlar mısın abi? Bir arkadaş yazmıştı işte babam Kerem 10 numara oynar mı falan diyor gibi. Hatırladın mı o yorumu?
Evet.
Konuşmuştuk. Ben dedim ki hani taş yerinde ağırdır, hani Kerem yerinde kalsın, yerinde performans versin. Mesela bir arkadaşın demek ki daha aklından geçmiş.
Ama bu Zaha'dan önceydi. Bak, Zaha'dan önceydi bu olay. <laughs>
Evet. Yani mesela Zaha yokken diyorduk biz bunu. Şimdi Zaha'nın gelişi aslında diyorum ya abi her şeyi değiştirdi. Yani mesela söylüyorum ya bazen ben %100 eminim buna. Bazen Kerem'in kulübede olduğu maçlar göreceğiz Şampiyonlar Ligi'nde. Zaniolo'nun sağda, Zaniolo gitmezse eğer tabii. Zaniolo'nun sağda, Zaha'nın solda, Icardi'nin önde, Kerem'in kulübede olduğu maçlar görebiliriz Şampiyonlar Ligi için söylüyorum. Ama Türkiye Ligi'nde Kerem düzenli olarak oynayacaktır.
Yani bu kadro da güzel bir kadro. Buradaki yerli kuralı da koyulmuş gibi. Bir saniye arkadaşlar. Abdülkerim var. Kerem var. Başka yerli gene yok. Bak abi, yerlinin önemini görüyor musun? Üçünde de, üç formasyonunda da yerliyle alakalı. Özellikle hani mesela bu formasyonda bir yerli koymaya çalışsan şu anki mevcut oyunculardan kim girer mesela?
Valla mevcut futbolculardan yerli olarak oraya yazacağım bir oyuncu yok abi.
Buran.
Yani yazsan yazsan şu an Galatasaray'ın kadrosunda öyle yerli bir oyuncu zaten yok da bir tane var, o da orta saha olarak Berkan yazılabilir. Ama ben dediğim gibi yani o anlamda Şampiyonlar Ligi için kadronun bazen ciddi revizyonlara uğrayarak olabileceğini düşünüyorum. Yani ona bir formül bulunacak. Mecbur bulunacak. Yani ya bazı maçlarda yerli kaleciyle oynayacaksın. Ya bazen işte Kerem Demirbay'ı alıp Kerem'in de orta sahada bazen işte Torreira ile beraber oynadığı orta saha kurguları oluşturacaksın. Yerli oyuncu olarak sayılması için. Yani böyle bir kurgu olacak. Yani çünkü hafta içi maç var, hafta sonu maç var Şampiyonlar Ligi'nden ötürü. O kurguda sürekli bir kadro devizyonu, bir kadro revizyonu göreceğiz. Ben öyle düşünüyorum abi. Yani sürekli aynı kadroyla oynanmaz.
Yani, Selahattin abi gelmiş. Transfer Avrupa'da Fred
Şeyin yine sesi gitti Musa abinin. Şöyle yapalım o zaman. Selahattin abinin yoruma bir cevap vereyim. Ondan sonra olmazsa kapatalım yayını. Zaten 50 dakikayı geçtik.
Ben dediğim gibi az önce de söyledim. Selahattin abiyle hatta bunu konuşmak isterim bir sohbet ortamında. Açıkçası ben yani şu kurgu üzerinden, Zaha'nın falan olduğu kurgu üzerinden Fred'in orta sahada bizim beklentimizi çok karşılayabileceğini düşünmüyorum. Yani biraz daha savunma özellikleri iyi olan bir futbolcuyla orta sahayı perçinlemek daha mantıklı olur görüşündeyim. Yani Fred de çok mücadele gücü yüksek olan bir futbolcu değil. Zaten fiziksel anlamda da öyle bir oyuncu değil. Biraz daha teknik özellikleriyle ön plana çıkan bir 8 numara. Orta sahaya biraz daha böyle net bir oyuncu beklerim. Ve bu arada Selahattin abi şey yazmış. Musa abi bilmiyorum beni duyuyor mu da Uğurhan gördün mü adama sesini nasıl kestim demiş. <laughs> Selahattin abi gerekeni yazmış. Arkadaşlar dediğim gibi Eyüp abinin de yayını varmış saat 12'de bizden sonra yani hemen. Oraya da katılım gösterebilirsiniz. Sanırım şey daha çıkmayacak. Musa abi daha çıkıp girmeyecek. Bu şekilde kapatalım yayını. Dediğim gibi hemen bizden sonra bir 5 dakika içerisinde 12'de Eyüp Yıldız'ın da kanalında canlı yayın olacak. Oraya da katılım göstermenizi beklerim. Orada da güzel haber paylaşımları olacak diye tahmin ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Selahattin abiye de tekrardan selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.